Kutlarım yani. Kutlayayım hatta. Arkadaşlar. Şunları at. Ha. Normalde arkadaşlar bu video yılbaşının tam 12'sinde gelecekti. Ama bazı sıkıncılıklar ve benim dibe takmadığım, yani dibe takmadığım. Ananı sikeyim. Kim vuruyor? Nereden vuruyor? Vuruyor. Oğlum bir dur amına. Koşsana. Ha dur, eğilmeydeymişiz. Çocuğu kas. İşler bakın. Şöyle bir yol göstereceğim. Dur, yanımda yatak var mı? Yok. Arkadaşlar bakın şurada bir netherite aradığımız yer var. Tabi siz Twitch'e gelmediği için bazıları gelmiyor. Bilmiyor yani ne yaptıklarımızı. Bakın netherite kazmamız var. Kas kas. <laughs> Adını böyle koydum. Servet 2, verimlilik 4, kırılmazlık 3'ü var. Şimdi ben atlayayım. Lan lav gezer. Abi oru. Neyse. Evet, geldim. Burada tavuklarımız var. Orada koyunlarımız var. Dur şuradan biraz daha tavuk keseyim. Üf, ne bu toplanmışlar hep buralara. Tamam küçük. Tamam, bayağı azalsın da. Kaç tane oldu? Onun 44 tane. Ama daha önceden de kestiklerim var tabi. Arkadaşlar büyüleri buradan hem buradan hem de bakın gelin. Yani köylüler vardı ya, onları iyileştirdik arkadaşlar. Hem bundan 3 tane, hatta ne 3 oğlum, 3 yerimiz var. 3 kafes yani daha doğrusu. Ana çocuk büyümüş. Oradaki çocuk büyümüş. Dur, işsiz bu çocuk. Aga benim çabuk kürsü getirmem lazım. Bu çocuk işsiz. İşsiz orru. Aga çabuk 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 çabuk. Ondan belki arkadaşlar büyü de çıkartabiliriz. Yani güzel bir büyü pardon. Kürsüler kuarsların yerine gelsin şöyle, hatta bunlar da bunun yerine. Yani bayağı iyi gidiyoruz bakın arkadaşlar. Şurada da örs falan var. Örs işte büyü bastık. Atımız oldu. Ananı neredesin? Orospu çocuğu. Adam sen gel lan. Adam sen gel. Orospu. Gel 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 gel. Ananı sikim. Sikerim ha. Sikerim bak. Ananı sikim. Nereden vuruyorum? Ananı sikim. Nerede bu orospu çocuğu? Neyse.
Vallahi şimdi Enderman seninle uğraşacak hiç halim yok ya. Ve arkadaşlar ayrıca abone olursanız da çok sevinirim. Al kardeşim işini. Ne aldı? Lan niye madencilik alıyorsun? Orospu kürsü getirdik. Kürsü getirdik. Kürsü. Kürsü. Bu ne? Papaz. Götüne sok. Ana. Estağfurullah. Nether'a falan gittik. Besçin'e gittik arkadaşlar. Besçin'i buradan aldık. Burada okçularımız var işte. Hatta durun göstereyim. Vastik ok aldık. Yayımız da var. Tamam şimdilik kalsın bu burada. 3 tane arkadaşlar. Dur 3'ten daha fazlası. Oğlum nasıl lan? Lan nasıl benim 3'ten daha fazla ne? Lan nasıl? Ben mi körüm? Hayır olamaz öyle bir şey. Lan 3 tane ne? Ben 3 tane 3 tane ne? Ananı avradını sikeyim. Ana avradı bilmem ne yaptı orospu çocuğu. Ana avradı senin ben bilmem ne yapayım. Ben ne yapacaktım? Ananı Dur şuradan çakıl alalım. Çakıl burada yok. Buradan alalım. Lan çakıl varmış bir tane ama iki tane gerekiyordu zaten. Şimdi, okçu masası. Stokları yenilen arkadaşlar stokları yenilemesi için okçu masasının orada durması gerekiyormuş. Ve Ana avradı sikeyim. 31 cu. Onu şunu seviye 4 uzman yaparsam üf. Bunu uzman yapmaya çalışıyorum da en sonunda büyülü bir uf verecek. Yani inşallah sonsuzluk yoktur. Yani güç 5 vardır. Çünkü yani sonsuzluğu ne yapacağım ben amına koyayım. Teklerce ok var. Ben boşuna yapacağım. Neyse. Sinirlenmeden. Nether'a gidelim. Ay dur yatak. Şunları kırpalım, yatak yapalım. Nether'a gidelim ve Nether'a. A, B, Z, D, D, G, R. Lan! Lan! Lan ne oldu bunlara? Aga ben şu an rüya mı görüyorum?
Aga sen ciddi olamazsın. Sokarım ha. La oğlum. Nerede bunlar? Bence kesin bir tane köpek geldi. Tamam mı? Köpek bunların alayını sikti. Bakın çünkü bak atlamış buradan kesin köpek alayını sikmiş. Eminim. Bu kadar da şanssızlık yani bana. Tavuk ben koyun yerim diye düşünüyordum. Tavukları o yüzden kesiyordum. Tavuklar için çok... Ah, yumurta var. Tamam. Ne yapalım? Yumurtayla besleyeceğiz artık. Yumurta artık. Yumurta yani yumurta. Tavuk çıkarmaya çalışacağız. Tavuk yani hep tavuk yiyeceğiz. Zaten öyle yapıyordum. Yemin ederim sokacağım ya. <laughs> Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Evet farkındayım. Üşeniyorum yani. O köylüde yatak yok değil mi? Oh, koyun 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 koyun. Allah'ını seviyorsan gel koyun. Bak heyecandan baltamı bile attım. Koyun? Koyun Nether'a mı gitti? Koyun Nether'a gitti arkadaşlar galiba. Bakacağım ya, öldüreceğim Nether istiyorum. Ama hadi amına. La oğlum açılsana. Ha? Lan senin Nether'da ne işin var? Dur. Senin Nether'dan kas gelme. Niye dönmüyorsun? Siktir git dünyaya. Siktir git lan dünyaya. Seninle mi uğraşacağım lan? Seninle mi uğraşacağım? Orospu çocuğu. Hayır. Aman Allah'ım kaynağı Nether'a gitmiş. Lan. Lan kedi. Kedicik. Miyav sesi geldi bir yerden. Aga ne olur ya. Öf öf. Koyun ya iki tane ya. İki tanecik. Oğlum netherite buluyoruz tamam mı? Elmas bulamıyoruz. Madenimiz var arkadaşlar buradan. Elmas bulamıyoruz ama netherite buluyoruz, elmas bulamıyoruz. Neyse. Ama ne yapacaktım? Ne yapacağımı unuttum amına. Dur şuradan iki tane yatak yapayım. Bir tane de kalkan. Kalkan nerede lan? Heh. Sonra arkadaş, son aralar ben körleşmeye başladım arkadaşlar. Özür dilerim. Ya oğlum.
Oğlum biz bir ara bir şey bulduk. Zorlu mücadeleler geçirdik. Blaze'lerin olduğu yer Stronghold ananı berbat bir kale bulduk. Başarımdan söyleyeyim direkt. Ananı. Adını unuttum arkadaşlar. Ondan sonra ananı orospu çocuğu. Yolumun anasını siktirme. Benim yerim yok mu? Var. Sen şimdi yarrağı yemedin mi? Lan. Yavaşça sakince. Lan. Lav gezenebilmiş. Lan ananı sikeyim. Ay sokarım ya. Arkadaşlar işte bak biz burada netherite falan arıyorduk. Evet arkadaşlar. Geldim. Bakın burada netherite var mı? Yok. Tamam. Ay ananı. Sönün.
Netherite yok arkadaşlar. Ah. Aa. Burası nere lan? Lan ben geri savrulmuşum.
Yok amına.
Galiba evet patlattığımız yer burası. Lan kaynağı nerede? Hay ananın amına. Hah buldum. Gözlemlerime göre netherite yok. Hay ananın. Oyun. Bak Notch. Herobrine'ı gönderip seni götten ananı Yeah boy. Tamam. Aa netherite iki tane. Netherite arkadaşlar öyle zorar değil. Zorar ne? Zor değil arkadaşlar. Bak iki tane buldum. Aa, üç. Üç. Üç tane buldum ya. Bak normal arkadaşlar. Taş kazmayla ne kadar zor kırılıyor. Aga işte verimlilik ya. Belki bir tane daha vardır. Dörttür. Şunu lavı kısayım da. Lavı kapatayım kaynağını. Arkadaşlar oraya doğru bir atlayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Hadi bakacağım gideceğim hadi. Çok durmayacağım hadi. Varsa var, yoksa yok. Yoksa yok, tamam. Evet arkadaşlar, 2 tane 3 tane netherite çabası. 3 tane netherite bulduk. Hemen madenci fırınımızda. Aa, anda bak buradaymış. Yes sir, I fucking get it. Buradaymış. Yes. Ben de benim yayında topladım. Netherite. Ben nerede amına? Yes sir, I fucking it. Bir tane daha netherite yapabilirim. Ama elmas yok. Elmas bir de altın. Altın kolay da elmas yok.